Büyük komedyen Charlie Chaplin 1889 yılında 3. sınıf bir müzikol sanatçısının oğlu olarak Londra'da dünyaya geldi. Annesi iş buldukça sahneye çıkıyor, tiyatroya beraberinde onu da götürüyordu. Böylelikle Charlie Chaplin ilk defa 5 yaşında sahneye çıktı. 11 yaşındayken babasını kaybettikten sonra annesi de hastalanıp akıl hastanesine yatırılınca Charlie Chaplin küçük kardeşiyle birlikte ortada kaldı. O yaşta hayatını kazanmak zorunda kalan sanatçı 17'sinde usta bir komedyen haline geldi. Aldığı bir teklif üzerine Hollywood'a gitti. İlk filmi Ekmek Parası'nda oynadığı kötü adam karakteri pek başarılı olmadı ve yapımcıları büyük hayal kırıklığına uğrattı. İkinci filmi Venedik yarışlarında ünlü küçük serseri tipi ortaya çıkarmaya başladı ve büyük ilgi gördü. 1915 yılında başrolünü oynadığı ve yönettiği ve onu sinemanın en büyük komedyeni haline getiren The Little Tramp filmine kadar 50'ye yakın kısa filmde oynadı. 1915'ten sonra da dünyanın en popüler ve en çok para kazanan sanatçısı oldu. Charlie Chaplin'in kısa filmlerinin hepsi birer klasik haline geldi. Altına Hücum, Sirk ve sessiz filmlerin hemen hemen hepsi tarihe geçti. 1936'da Asli Zamanlar gibi sessiz başyapıtlar ortaya çıktı.
1940 yılında Charlie Chaplin sesli sinemaya boyun eğdi ve o yıllarda Avrupa'nın üzerine bir kabus gibi çöken faşizmin en güzel, en etkili eleştirisini Büyük Diktatör filminde ekrana taşıdı. Charlie Chaplin bundan sonra 1947 yılında yaptığı sahne ışıklarıyla da büyük başarı kazandı.
Those who can hear me, I say, do not despair. The misery that is now upon us is but the passing of greed, the bitterness of men who fear the way of human progress. To these unnatural men, machine men with machine minds and machine hearts.
Sinema tarihinin unutulmaz komedyeni ve en büyük dehası Charlie Chaplin, 1975 yılında İngiltere Kraliçesi tarafından ödüllendirildikten sonra İsviçre'deki malikanesinde hayatını kaybetti. Charlie Chaplin hayatı boyunca 4 evlilik yaptı ve 8 çocuğu oldu.
La spinach o la bouchon, sigaretta portobello, si rocchi spaccaletto, giletula tilatua.
16 Nisan 2016 tarihinde, yani Charlie Chaplin'in 127. doğum gününde İsviçre'deki evi müzeye çevrildi. Müze açıldığı ilk yıl 300 bin ziyaretçi ağırladı.